Selamlar, ben Nevruz. Çıkan kartlarınıza göre yorumluyorum. Yorumlar yüzde yüz kesinlik içermez. Bu linçle videolarımı izlerseniz sevinirim. Şimdi geri dönüş ne zaman diye bir bakalım. Cadı Tarot destesinden bir yararlanalım. Kalbim yaralı, gönlüm yaralı. Darariririraririram. Bu arada beni sadece zeki insanlar takip eder. <laughs> Aptal insanlar kendilerine hakaret ettiğimi düşünüp alınırlar çünkü. <laughs> Kıyamam. Bir de arka planda destan yazıyorlar. <laughs> Laf sokmaya çalışıyorlar. <laughs> İstediğin kadar zorbala dostum. <laughs> Sanki tesir edebileceksin de. Ucuz manipülasyonlarınız bende işe yaramaz. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Geri dönüş var mı? Şimdi bu aklındaki kişinin hayatında birisi olabilir. Anladın? Çünkü bunun pek de bekar birisi olduğunu göremiyoruz. Anladın mı? Yani başının bağlı olan, başı bağlı olan bir insanla yasak aşk ilişkisi sürdürüyor olabilirsiniz. Burada parayı hedef almış ve güçlenmeye çalışıyor. Ondan sonracığıma parasal konularda yeterince gücü elde edemediği zaman tribe girip yalnız kalma enerjisinde oluyor. Kendi iç dünyasında kendisini sorguladığı, parayı ve gücü bulmaya çalıştığı bir evreden geçtiğini görebiliriz. Bakın bu kendisine onun finansal sıkıntılarını giderecek bir enayi arıyor. Tamam mı? Bak burada bir zengin biri var. Para altılısı gelmiş. Gördün mü? İnsanlara yardım eden, yardım etmeyi vazife olarak gören bir kişiyi kurban olarak seçmeye çalışıyor. Yani fedakar bir tutum sergileyen, para vermek isteyen ya da bir şekilde insanın insanın hayatlarını kolaylaştırmak isteyen iyi niyetleri görüyor ve onu test etmek için, sınamak için avcı misali avını iyice bir şekilde gözlemliyor. Bakın etrafınıza, kim kime para veriyorsa, ne amaçla veriyorsa Ee, avcıların dikkatini çeker bu. Anladın mı? Ha işte bu kadın ya da bu erkek şuna bu kadar para veriyor. Hmm, demek ki bu kadın enayi ya da bu erkek enayi. Gözüyle bakabiliyorlar kötü niyetli insanlar. Yani bu aklınızdaki kişi de zaten kendi hayatında belli başlı zorluklarla mücadele edip yorulduğu için artık insanları dolandırmayı, kandırmayı ya da ne bileyim bir şekilde insanların sahip olduğu mal varlığını, mal varlığına göz koyup elde etmeyi, elde etmek istiyor. Anladın mı? Şey gibi düşün, genç, delikanlı, yakışıklı erkeğin e, sugar mommy bulma arayışı gibi. Mesela çoğu insan e, kısa yoldan zengin olmanın yolunu bu şekilde mesela bulabiliyor. Mesela genç çıtırlar, genç e, kadınlar sugar daddy arayışına giriyor. E, genç delikanlı erkekler de sugar mommy arayışına giriyor. Anladın mı? Ya bu biraz karanlık bir şey, bir durum. Anladın? Menfaat giriyor, para giriyor işin içine, güç giriyor, kolaylık giriyor. Yani kimse böyle artık eskisi gibi zorluklarla mücadele etmek istemiyor. O yüzden insanlar, yani sistemler insanları yormuş ve bundan dolayı da insanlar da e, utanmadan ya da bir şekilde toplum tarafından belirlenen ahlaki değerlere uymayıp her türlü rezillik, kepazeliği, para için her şeyi yapabiliyorlar. Tabii ki ben hiç kimseyi bu konuda eleştirmiyorum, yadırgamıyorum. Sadece görüyoruz, biz de görüyoruz. Yani hiç kimse de sütten çıkmış ak kaşık tabii ki değil. Herkes e, maddi sıkıntı yaşadığı durumlarda herkesten, her alanda, her kişiden maddi taleplerde bulunabilir. Ben bulunurum, sen bulunursun, herkes bulunur. Yani öyle. Herkesin karakteri ve tutunduğu tavırı, tavırı, <laughs> tutunduğu tavır farklıdır. Şimdi burada kılıç onlusu gelmiş. Yani kendisini çok dipte hissediyor. Tamam mı? Diyor ki ben çok dipte hissediyorum, kötü durumdayım. Güvendiğim insanlar tarafından darbe gördüm. İnsanlar beni işte yarı yolda bıraktı. Hepsi sırtımdan bıçakladı. Öfkeyle doluyum, nefretle doluyum, intikam peşindeyim. Şimdi benden diyor merhamet bekleme. Benden diyor sana acımama, sana iyilik yapmamı bekleme. Benim insanlığa karşı bir gram şeyim yok. Tahammülüm yok. İnsan da sevmiyorum. Gram e, iyi niyetim de kalmadı diyor. Tamam mı? Bak. Kılıç onlusu. Hepsi gördüğün gibi bıçaklamış onu. Hepsi darbe vurmuş. O yüzden bu kişi ruhsal anlamda hastalanmış.
Şimdi bir ruh hastası gelip size sataşıyorsa ya da size zorbalık yapıyorsa ya da sizin iyi niyetinizi suistimal ediyorsa onun da hayatını mahveden herhangi bir insan karşısına çıkmıştır. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi burada etrafındaki insanlara karşı kime adım atabilirim, kime yönelebilirim, kime ne yapabilirim? Gözlemlediği bir evrede ne gelmiş? Burada işte asa altılısı gelmiş. Mücadele ede ede, göğsünü gere gere ortamı, sahayı gözlemleyip ona göre bir adım atma enerjisinde bulunacak. Şimdi bu insanlar sinyal kovalıyor. Senin bu aklındaki insan sinyal kovalıyor. Sinyalini, sinyali nasıl alabilir? İşte senin videolarını izleyerek, senin paylaştığın durumlara bakarak sosyal medyadan öfkeli misin, değil misin, sinirin geçti mi, sakinleştin mi, hala iyilik yapmaya devam mı ediyorsun, güçlü, kuyruğu dik tutup güçlü mü duruyorsun, ne yapmaya çalışıyorsun? İşte bunu sosyal medya üzerinden, fake hesaplardan ne yapıyor? Sinsi gibi stokluyor, takip ediyor yani. Sen sanıyorsun ki senin hesabına hiç girmiyor, bakmıyor. Ulan sevmediğiniz insanların bile hesabına sırf meraktan canınız sıkıldı diye bakıyorsunuz. Bu insan da sizi unutmuş falan değil. Sizi unutmadı yani, anladın? Öyle yok yani, işte acaba ilişki yaşadık, bir şeyler yaşadık, beni unuttu mu, beni takip etmiyor mu falan filan. Sadece karda yürüyüp izini belli etmiyor çakal, anladın mı? Şimdi burada bir sinsilik var. Tam da sinsilik var dedim, kılıç yedilisi geldi. Bak sinsi gibi seni uzaktan yakından takip ediyor. Hala kendisini avcı gibi görüp avlarının peşinde. Anladın? Şimdi kılıç yedilisi. E, hovardalık, entrika, oyun, ihanet, haksız kazanç elde etmek, kötü alışkanlıklar, kumar alışkanlığı, madde bağımlılığı, bilmem ne cart curt. Burada gördüğün gibi bir hırsız gelmiş, bütün insanların işte kılıçlarını toplamış, kaçıyor. Bunun, bu kartın hikayesinde de hırsızın kılıçları toplayıp kaçması gibi. Bak, bu bir hırsız. Emek hırsızı, zaman hırsızı, iyi niyet hırsızı, kalp hırsızı, işte paranızı çalmış, dolandırmış dahi bile olabilir, tamam mı? Bu kart geldiğinde bu kartla ilgili ben çok da güzel yorum yapmam. Şimdi Sizi dolandırması, haksız kazanç elde etmesi, arkanızdan işler çevirmesi, işte iftira atması, çamur atması, kendisini haklı göstermek için etrafındaki insanlara karşı sizi do- sizi kötüleyip dolduruşa getirmesi fırtına etkisi yaratmış olabilir. Asa sekizlisi gelmiş. Bir kaos var, gördün mü? Fırtına öncesi bir sessizlik. Şu an bunun yapmaya çalıştığı şey, aklınızdaki insanın yapmaya çalıştığı şey, siz onu kötülüyorsunuz ya, kendi hikayenizin kötü bir kahramanı gibi görüyorsunuz ya, kötü karakteri gibi görüyorsunuz ya, bu kişi de kendisini haklı çıkarmak için etrafındaki insanları, insanlara dedikodu yayıp bir şekilde kendisiyle ilgili yapmış olduğunuz çirkin ithamları açığa, yani açığa almak, alçıya almak, askılamak, neyse her neyse, bunu yapmak için ne yapıyor? Etrafında insanlar toplayıp dedikodu yaratıyor. Ve bu dedikodular ona inanan insanların size karşı ön yargılı yaklaşmasına neden oluyor. Şimdi bu kişi kankasını anlatıyor, annesini anlatıyor, çevresini anlatıyor, bulunduğu her ortamda sizi kötülüyor. İşte sizinle bir ilişki yaşamış güya da işte siz ona zorbalık yapmışsınız da hakkını yemişsiniz de belki de onu yapan siz değilsiniz de odur. Anladın mı? Kendi yapmış olduğu eylemleri sanki siz yapmışsınız gibi etrafındaki insanlara yalan yanlış anlatarak sempati kazanmaya çalışıyor. Mağduru oynayıp insanların kendisine vicdan ve merhametle yaklaşmasını temenni ediyor. Yani bakın, şöyle bir bakın. Çok insan var mesela maske takan. Her boku yapıyor. İşte ne bileyim zinayı yapıyor, günahı işliyor ya da ne bileyim işte kuralları hiçe sayıyor ya da dolandırıyor ya da bir şekilde hırsızlık yapıyor. Şimdi mesela bir polis bunları çapraz sorguya aldığında bunlar mesela sürekli inkar etme, suçu inkar etme politikası güdüyor, tamam mı? <laughs> Mesela polislere karşı da böyle suçlu insanlar ne yapıyor? Suçunu itiraf etmeyip e, şey yapıyor, reddediyor. Anladın mı? İnkar, inkar, sürekli inkar. Ne yapıyor? Prosesi <laughs> şey yapıyor. Hmm, zaman kazanmaya çalışıyor. Yani işleyişi uzatıyor. Yani insanları uğraştırıyorlar, tamam mı? Bir katil de ben katilim demez zaten, demiyor da. Ya da bir dolandırıcı ben de dolandırıcıyım demiyor. Ya da diyen varsa da o kadar arsız ve yüzsüz. <laughs> Anladın? Bu aklındaki kişi de öyle. Bak, bununla mahkemelik olmuş olabilirsin. Mahkeme kartı, adalet kartı geldi, tamam mı? Yani sonuçta haksız bir kazanç var ve sizi mağdur ettiği pek çok konular var. Ve bu kişi Bu kişinin e, cezalandırılmasını istiyor olabilirsiniz ve bu yüzden de öfke duymuş olabilirsiniz. Bakın burada adalet bekliyorsunuz. Adaletin olmadığı bir sistemde dünyada adalet bekliyorsunuz ve bu yüzden de inciniyorsunuz. O yüzden ne diyorlar? Bu dünya hassas dünya, e, hassas kalpler için cehennem gibidir. Yani cehennemin içinde iyi niyetli insanların var olmasını temenni edip bir şekilde yaralarınızı sarmaya çalışıyorsunuz. Anladın mı? Şimdi burada siz haksızlığa uğrarken, işte davalık süreçlerle meşgul olurken bu hedefini, kurbanlarını zaten çoktan seçmiş bile. Anladın? Gittiği insanlar var. Gittiği ins- insanlar tarafından meyveler topluyor. Yani para, güç. Artık para ve güç için e, her ne bok yapıyorsa ne yapıyor? Hayatındaki sıkıntıları gidermek için, hayat standartlarını yükseltmek için kendi ruhunu kirletip şeytana satıyor. Tamam mı? Sonra bu biraz parasal yönden yükselmiş olabilir. Çıkan kartlarda bu kişi etrafındaki insanların paralarına göz koyup dolandırdığını söylüyor. Ve o yüzden de yükselişe geçmiş. Yani bu kişi şu an son zamanlarda zaten ortada yok. Ses seda yok. Kılıç yedilisi gibi, sinsi gibi biraz kendisini yok etmiş. Ortaya çıkmamış daha. Yani onu stokluyorsunuz, takip ediyorsunuz ya. Piyasada yok. Hesaplarını dondurmuş olabilir. Pek paylaşım yapmıyor. Hakkında pek bilgi alamıyorsunuz. Bu kişi bir şekilde zengin olmayı amaçlıyor. Tamam, zengin olmayı amaçlıyorsun. Okey, anladık. Zengin olmak için ne yapacaksın? Hmm, zengin olmak için kısır döngüye girmiş. Yani zengin olmaya çalışıyor. Yapmaya çalıştığı bir takım çakallıklar, tilkilikler var. Ama nedense elinde patlıyormuş. Kader çarkı geldi. Şanslı bir zamana girmeyi bekliyor. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyor. Baksana. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyor. Yani sizi zamana bırakmış, askıya almış. Yüzleşmeniz gereken bir evre de var. Sizi zaten kendi şansı gibi görmüş ama yapmış olduğu kahpeliklerden dolayı zaten sizi kaybetmiş. Hmm, bak. Şu an dedik ki bu zengin olmaya çalışıyor. Sonra kısır döngüde hapsolmuş. Sizi zamana bırakmış. Sizi sabırsız bulmuş. Sonra işte Her şeyin yeri ve zamanı varmış ya. Bu da işte tez zamanda zengin olmak istemiş ya. Ama bu kişinin zengin olmasını istemeyen insanlar, hakkına giren insanlar, yani düşmanları toplamış ya. Bunun arkasından kuyusunu kazmış, entrikalar çevirmiş. Anladın mı? Yani hırsızı ele veren bir takım tanıklar var. Burada kılıç, kılıç beşlisi gelmiş. Cadı kazanı kaynamış yani. Dedikodular, entrikalar, işte hileler, hurdalar, işte agresif bir tutum içerisinde dönüşen e, kavgalar, kaoslar ve tartışmalar var. Şimdi bu dedik ya, zengin olmaya çalışıyor, zengin olmak için insanları dolandırıyor, sosyal medya platformlarında platform, sosyal medya platformunda sanal seks yapıp insanların donuna kadar almaya hedef kılmış ya, kendi vücudunu pazarlayarak. Her neyse. Şimdi ne yapıyor? Toplum tarafından tabii ki ucuz ve basit gibi bir etiket alıyor bu. Yani sonuçta eskortluk veya jigololuk yapan insanlar artık eskortluk ve jigololuk yaptığını gizlemiyorlar. Çünkü para almak istiyorlar. Para. Para para. Zenginlik için. Yani zenginliğe giden en kısa yollardan bir tanesi bu zaten. Eskortluk ve jigololuk yapmak. İnsanların cinsel dürtülerine hizmet etmek belli para karşılığında. Fuhuş yani, fuhuş. Her neyse. Sonra bak diyor ki ben diyor kafamdaki diyor bir takım planları hayata geçireceğim. Sonra usta bir şekilde bu işin içinden çıkacağım. Kendilerini yetenekleri olduğu doğrultuda geliştiriyorlar. Daha iyi pazarlıyorlar. Kendilerini çok kaliteli gibi göstermeye çalışıyorlar. Ne bileyim işte. Önce kendilerini sevdirip insanların güvenini veya sempatisini kazanmaya çalışıyorlar. Ondan sonra kendilerine alıştırıp bağladıkları insanları da belli bir zaman süre geçtikten sonra, özellikle iki ve üç ay sonra gerçek maskesini düşürüp <clears throat> gerçek maskesini düşürüp tavır alıyorlar, ghosting yapıyorlar ve ortadan yok oluyorlar. Aynı taktikler yani. Manipülasyon, işte kendisine sevdirme, alıştırma aşamaları, yaralı insanları hedef almak. İşte aha diyor benim kurbanım bu diyor. Yani nerede yaralıysanız, nerede canınız yanmışsa, ne zaman dolandırılmışsanız bunu mesela etrafındaki insanlara çok fazla kulağınızı ne yapıyorsunuz? Ee, Dile getiriyorsunuz. İşte ben dolandırıldım, ben işte tacize uğradım, şöyle oldum, böyle. Bütün zayıf yanlarınızı dile getirdiğiniz için insanlar, özellikle kötü niyetli insanlar ya da şeytanın dürttüğü, vesvese verdiği art niyetli insanlar sizin bu zaafınızdan ne yapıyor? Yararlanıyor. Anladın mı? Mesela ben bütün zayıf yanlarımı da söylüyorum. Mesela para ve güç takıntım var. Anladın mı? Para ve güç takıntım olduğumu bilerek dile getiriyorum. E, kimi orospu çocukları para ve güç takıntımın olduğunu mesela biliyor. Aslında yem atıyorum. Tamam mı? Sonra gelip bana tekliflerde bulunuyorlar. Ahlaksız tekliflerde bulunuyorlar. Sonra ben de bunları ağzına sıçıp ifşalıyorum. <laughs> Yani bu taktik İkizler Burcu kadınları işlemez yani. Ben İkizler Burcu kadınıyım. İkizler Burcu kadınların hisleri kuvvetlidir ve o zaten manipülasyon ustasıdır. <laughs> Yani manipülasyon ustasını manipüle etmeye çalışmayın salak gibi. Sikilirsiniz. Yani demek istediğim dostum, kısacası hayatta hep böyle şey var, bir savaş var. Böyle düşmeni bekliyorlar, yanlış yapmanı bekliyorlar. İşte aciz bir durumda olmanı bekliyorlar. Anladın mı? Yani kimisi şey diyecek işte hiçbir insanda Allah korkusu mu yok bilmem ne. İşte hiç kimsenin vicdanı kalmamış. Bu yozlaşmış toplumda ne tür orospu çocuklarıyla uğraşmak zorunda kalıyoruz gibi öfkeniz olabilir. Bakın ben size piç olduğumu söyledim. Ama dürüst bir piçim. <laughs> Anladın mı? Yani sizden ne istediğimi, size neden ne amaçla yaklaştığımı direkt size söylüyorum ki kafanıza bir belirsizlik yaratmayayım. Anladın mı? Benim gibi dürüst piçleri bok bulursunuz. Yani çünkü herkesin de kendine göre prensibi var değil mi? <laughs> Yani kısacası sizin kafanızda bir belirsizlik yaratan durum şöyle. Size iyiymiş gibi davranıp aslında iyi olmayan art niyetli insanların sizi ruhunuzu yaralamış olması burada e, sizin sizi üzen şey. Anladın mı? Şimdi mesela bir insan benimle konuştuğunda, egoma ters konuştuğumda onun ağzına sıçacağımı bir iyi bilir. Çünkü ben bu yüzümü ona göstermişim. Değil mi?
Küfürlü konuştuğumu da göstermişim. Asi ve serseri oluşumu da göstermişim. Yeri geldiğinde bana yanlış yaptığı zaman piçlik yapacağımı da göstermişim ben bir insana, değil mi? Ya da beni dinleyen herhangi bir izleyicime. O yüzden kolay kolay hiç kimse bana yanlış yapamıyor. Anladın? Çünkü ben dişimi gösteriyorum. Diyorum ki musallat olurum. Sıçarım ağzına. İfşalarım, sikerim seni diyorum mesela, değil mi? O yüzden yani karşılık veremeyeceğinizi düşündüğünüz insanlar size karşı yanlış yapma konusunda cesur davranırlar. Yani kısacası siz sürekli ağlayıp zırlayıp e, ajitasyon yaparsanız ya da kendinizi karşıdaki insana sürekli bağımlı gibi hissettirirseniz ya da ben işte sana karşı bağımlıyım ya da ne bileyim sensiz yapamıyorum, nefes alamıyorum. Ay tanrım, bu cümleler beni bile kar, <laughs> kar ediyor, öldürüyor tanrım. Böyle böyle insanlar görünce ben var çıldırıyorum. <laughs> Amına koyayım ya. Bu kadar dersiz misiniz geri zekalı gibi. Neyse. Nefes alamıyorum, ölüyorum. <laughs> Neyse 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 tamam. Bak, siz ne kadar karşınızdaki insanın götünü kaldırıp onun egosuna hizmet ederseniz o sizi başınızı ezmeye devam edecek diyor. Güç kartı gelmiş. Aklındaki insanın sana geri dönüş enerjisinde olabilmesi için senin onu unutmuş olman lazım. Siklememiş olman lazım. Artık ona enerji yollamaman lazım. Kendi hayatına odaklanman lazım. Hani diyor ya, vazgeçtiğiniz an bu orospu çocukları hissediyorlar ve geri dönüyorlar. Anladın? Bak, bir takım kötü enerjiler bu kişiye yollamış olabilirsin. Ya mesela bazı izleyicilerim var, şey yapıyor. İşte salak saçma medyum olduğunu söyleyen kimi dolandırıcılara işte on bin T L ya da ne bileyim yirmi bin T L para yollayıp e, büyü yaptırmaya çalışıyorlar. Tabii ki o dolandırıcılar, şarlatanlar, medyum olduğunu iddia eden insanlar ne yapıyor? Sizin bütün bilgilerinizi alıp <laughs> şantaj yapıyor size. <laughs> Sonra siz de korkudan göt gibi kalıyorsunuz. Aslında bu kadar çaresiz değilsiniz. Rezil olmaktan korkuyorsunuz. Polise gidin. Ya da ne bileyim, siz de onu gerçek kimliğini ifşa etmek için ee, karşı saldırıya geçin. Niye şantaj ve tehditlere boyun eğiyorsunuz ki salak gibi? Her neyse. Yani yapamıyorsunuz da neyse. Mesela pek çok dolandırıcı olan medyum ben gördüm yani. <laughs> Şey, benim izleyicilerimin birkaç kişi de mesela Paralarını bayağı kaptırmışlar. üç bin, beş bin, on bin, on yedi bin ya da ne bileyim yirmi bin, kırk bin, otuz bin. Yani yazık. Ne yani biz de bu bunlar gibi dolandırıcı mı olalım? <laughs> Ne yapalım? Biz de size götlük mü yapalım? <laughs> Anca bu şekilde mi akıllanırsınız? Yani bilmiyorum. Burada dürüst dobra konuşuyorum. Hak ettiğim emeği ve değeri de göremiyorum. O yüzden bazen video çekesim de gelmiyor. Demek istediğim, ancak sizin ağzınıza sıçan insanlara yaranmaya çalışan köle ruhlu gerizekalılarsınız. Böyle olduğunuzu düşünüyorum çoğunuzun. Hepiniz değilsiniz tabii ki. Akıllı insanlar var tabii. Ama öyle, geneli öyle. Evet. Aklınızdaki kişinin başı bağlı gözüküyor. Zaten çoğunuz yasak aşk ilişkisi sürdürüyorsunuz. Bak başkasıyla aşk yaşıyor. Ee, evli olup boşanmadığınız halde metres ilişkisi sürdürdüğünüz pek çok insan var gözüküyor. Yani üzgünüm ki duygularınıza hükmetmediğiniz sürece evli olup başka insanlara da aşık olabiliyorsunuz. Bu durumu tabii ki yadırgamıyorum ama kendi reel hayatımda çok da onayladığım bir şey değil. Hiç de sevmem. Aldatan insanları da sevmem. Evliyken başkasının karısına, erkek arkadaşına gözü olan insanları da sevmem. Hatta bunları orospu gibi görürüm. Açık açık konuşayım ama benim nasıl gördüğümün bir önemi yok. Bu sizin hayatınız. Yani yadırgamıyorum, eleştirmiyorum ama benim bu tarz insanları gördüğüm nokta bu. <laughs> Zaten bu tarz insanlar da ruh hastası olduğu için, çok yüzsüz arsız olduk, oldukları için çok da siklemiyorlar insanların kendilerini orospu veya orospu çocuğu gibi görmelerini. <laughs> Şimdi neyse, hala davanız, mahkemelik durumunuz devam ediyor gibi gözüküyor. Zıppırt mahkeme kartı, yok pişmanım da, yok bilmem ne, kafamda güzel de kartlar çıkıyor. Bu kişi geri dönüş enerjisi içerisinde, parası bitmiş, artık kimseye domalamıyor, müşteri bulamıyor. O yüzden tekrar bir geri dönüşü var. Paranızı koparmak için ya da iyi niyetinizi suistimal edip psikolojisini sikmek için. dokuz gün dokuz hafta olarak ben öngörüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.